Mesut düşün yani Türkiye gündemini ne hale getirdi. 25 tane gündem var, 17'si Mesut'la ilgili. Ya 25 milyon 714 bin 586 takipçisi var ya.
Artmıştır o en son baktığımdan bu yana Nihat Kahveci.
Ya 25 milyon bak.
<laughs>
Ya bir Kadıköy dedi. Turist patlaması yaşayacak Kadıköy. Şu pandemi bir geçsin. Ki Erman da güzel söyledi konuşurken böyle herkesin Kadıköy'e gitme isteği geldi dedi o Kalamış değil mi? Bağdat Caddesi pandemi geçince. Ya böyle bir insandan bahsediyorsun. Ya bak Türkiye'ye değer katacak. Sadece Fenerbahçe takımına değil. Ki zaten Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Fenerlisi, Trabzonlusu bir Alman milli takım maçı olduğunda bile Mesut'u izliyordu. Arsenal'da izliyordu. Real Madrid'de izliyordu. Cristiano Ronaldo yaptığı asistlerde vay ne pas attı diyordu. Ama normal şimdi iş taraftarlığa dönünce eleştiriler de olur. Acaba Falcao <clears throat> gibi mi olacak, olmayacak mı? Ben o tarafa bakmıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir futbol sever olarak kaliteli oyuncular gelsin ligimize, marka değerini arttırsın yani.